John Lechting server update gelmiş bak. 8 senedir girmediğimiz için. Base gireceğiz bir tane.
Bu gay mi?
Hypervisor launch type is off. Please. Bir şey aç diyor. Bir şeyi aç diyor kanka bana. Skin'i mi aç diyor. Ne diyor? Ne demek? Yeah. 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 Oo, oğlum bu nasıl giriyoruz lan amına koyayım? <laughs> Birader buna nasıl giriyoruz ya? Bunu öğretin bakayım. Face it. Oyna nerede amına koyayım? Birader bak oyna bassana deme. Gerizekalı bulamıyorum oynayı. Nerede amına koyayım? Bu mu? Oynaya basınca bu oluyor amına koyayım. Nerede oyna bilmiyorum. Görsem amına basacağım. Oynamıyorum diyorum. Neyini anlamıyorsunuz amına koyayım? Solda oyna. Lan basınca buraya giriyor. Bak play'e bas diyor. O amınızı şimdi bir çakacağım yarra. Yeah. Abi turnuvalara girmeyeceğim ben. Şu an biraz ısınacağım. Tali bunu nasıl gireceğiz birader ya? Ben bilmiyorum amına koyayım. Siteden gir diyorsunuz hala. Arkadaşlar mal mısınız? Nereye basacağım diyorum hala play'e basıyorsunuz lan. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Okudum yarrakları ya. Başlatmayın kanka. Kendi başıma oynayayım ya. Avrupa 5'e 5. Face ne alaka nerede? Öyle bir anda aklıma geldi. Oo 5 level sikerler ha. 4 de değil ha. Delikanlı gibi. Nereye banlıyoruz? Banlar Dust kalsın Kanzi. Meşaz odası. Bakın Kanzi Dust 2 good map. I am Dust 2 player. Birinci in the world. Dünya birincisiyim. Anubis'i banla, Anubis banla. Anubis oynamak ya. Dust 2 oynamak ya. Go Anubis yazalım mı? Go Anubis. Bak bak nasıl ikili oynuyorum. İkili oynuyorum. İkili oynuyorum kanka, anladın? Bak şimdi Anubis'i banlattıracağım ona. Abi banlasana artık hadi Dust 2 gidecek. Bak seç artık. <laughs> Allah belanı versin ya. Nice man. Nice man. Thank you. Ananı sikeyim senin ya. Orospu çocuğu. Yemedi İbnenin evladı. Baktı oradan Türk olduğumu gördü. Yavşak seni. Neyse fark etmez. Biz zaten Anubis birincisi. Yani Anubis birincisi zaten. Fark etmez baba, çakar geçerim ben. Anubis deyim bayağı. Siz map'in infolarını bana verin. Var mı karşıda yayıncı falan? Bir tane tikli adam vardı. Onun infolarını bana bir verin bakayım. Taktik yaptık yemedi ya. Oh my god man. Oh yeah. Tuvalete gideyim geleyim ya. Face'te bakalım çalışıyor mu bizim ile? Bizim DMA çalışıyor mu bakalım Face'te? Ya bu map'i de hiç sevmiyorum ya. Amına koyayım. Sen diğerlerine bayılıyorum da. Beyler itemlerim yok. Neden diye soracak olursanız. Hepsi Mustafa'da. Hello guys.
What the fuck? What the fuck?
Oh my god man.
Здорово, нахуй. What the fuck is this? 5-4?
Kardeşi.
Oğlum sen Türk müsün? Herkes Türk mü? Niye o zaman yavaş sesini?
Kardeş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yok, herkes değil, büyük ihtimalle what the fuck diyen <laughs> problem.
Oh my god. Nereye gidiyoruz?
Mide.
Hayır, sosyal deney yaptım, öyle size bir sordum. Ne kadar hakimsiniz diye konuya.
What?
Sosyal try, sosyal try. Sağ tıkı koydum yeter. Bizimkiler alır. Koy oğlum, helal oğlum. Nasıl asist? Delikanlı gibi. İlk kilimi, ilk asistimi aldım.
Stairs switch.
T, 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 T. Stay, stay.
Nintendo Switch.
Yes, yes, yes.
Stay.
Stay.
Ne oldu lan? Oğlum oyun bile alışamadı ya. Oyun bile alışamadı bana, görüyor musun? Boşluğa attı amına. Hello guys.
Hello.
Hello.
Hey, where are you going?
<laughs>
Beyler ben IGL olayım mı?
Ol kanka hadi sen ol.
Olmayacağım kanka, kaç diye biz.
Ol ol gel hadi gel.
Yok baba olmayayım ben ya.
Ya hadi hadi ol.
Yok abi.
Ne?
Yok abi olmayacağım. Bizim adam nereye gitti ya? Bot muhlik geldi. Kim yabancı? Yabancılar bir ben desin bakayım bir. Kim yabancı ona göre info verelim.
Kanka yeşille ben doğuyum.
Tamam ben de tekim.
Sol olsun.
Tamam, bu ikisi de yabancı bir.
Yok ya mavi Türktü gibiydi ya. Türk gibi konuştu.
Öyle mi?
Bakalım hemen.
Purple, purple. Hello guy.
Gumbit. How are you from?
How?
Thank you.
I'm good. Good.
Mavi Türk müsün? Dudep.
Oğlum Türksen söylesene.
What, bro?
Where are you from bro?
Rush.
Russia?
What?
Yeah.
Из России Супакяна.
Zınk. Lan atılacağız lan bıçakla.
What the fuck? I have one dead.
Ne oluyor ya?
Yes.
Yes, you're dead.
Nereye gidiyoruz?
O mermiler akıyor. Akıyor akıyor. One behind. Şuradan adam geliyor ya. Haritadan açılmıştı birisi ama. Ama hile bunlar ya. Mate.
Camera.
One main.
Kameraman. Dildo one.
One camera, one B main. A main.
Nerede oğlum?
Plant, plant.
Kamera da yok amına koyayım. Ne alaka? <laughs>
Plant.
Nice plant.
Low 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 kanka.
Патрон, не надо, не надо, не надо, не надо.
Yapma lan.
Dur kamerada kamerada.
Oğlum bu ses ne?
Kamera.
Last camera.
What?
O çocukta hile var.
Playtime, playtime, bro. Go.
He, sen var ya sen. Helal kanka.
Keep ref.
Ne diyorsun? Sence hile var mı bunlarda? Ne diyorsunuz? Son iki kalan bak. Son iki. Şunda şu. Şunla şu. Çıkmadan sıktı ikisi de bak. Bak. Şu da çıkmadan sıktı. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Şu eleman hile. Bak göreceğim. Görürsün görürsün bak. Ben sana söylüyorum baba. Baştan uyarımı yapayım ben. Beyler IGL kimseyi yönlendirsin.
Yönlendir yönlendir.
A girelim. B'ye gidiyoruz ama olsun. Basmam lazımdı baba, yanlış yaptık. Low HP ya B'deki. Abi amına kodumun map'ini de hiç sevmiyorum ya. Başka map'ler olsa da hoşuma gitmeyecekti de. Bunu daha bir çok sevmiyorum ya. Şimdi arkadaşlar izleyin, biraz legit yapacağız.
Nice.
Go B, go B, go B. Nice.
One connector, go B,
İki mid var.
One more, one more.
go B, go B. Connector.
İki mid var, iki mid var, bir A var galiba.
Evet.
I think
Tight.
connector.
Nasılım beyler? Yorumlayın bakalım. Niye müzik çalıyor oğlum?
Wait.
Temple.
Bilerek ses verdim bizimki vursun diye arkadaşlar. Bunlar tabi basit trikler. Faceit'te böyle şeyler vardır. Siz bilmezsiniz. Amına koyayım daha ilk oyundan hile geldi. Bir de Faceit yuh amına koyayım cidden yok. Kanalizasyona dönmüş. Vallahi kanka olmayabilir bilmiyorum ama yani çıkmadan sıktı ikisi de. Ya onu gördüm. Özellikle bekledi ikisi de. Adamı bekledi. O yüzden temiz olduğunu sanmıyorum o iki tane şu elemanın. Şu iki elemanın. Bana kalırsa bilmiyorum, birazdan görürüz. Hani belki de bala götedir. Adam görmüştür bir şeydir. Hisleri kuvvetlidir. Nasıl ama? Sızıyorum.
Bro go go away, go away. Bro go away.
Let's go B, B, B.
Abi çok iyiyim amına koyayım ya. Delikanlı gibi nasılım? 5 mermi ölmüş ibine ya. Beni Smurf'ten reportlamazlar inşallah. Ne diyorsun? İki tane yalan attık. Bir tane yalan attık. İnşallah Smurf'ten report vermezler. Bıçak eldiven ne oldu? Ya Mustafa da ya şu an verdim hepsini kanka. Face'te hile açabileyim diye.
Take bomb.
Tek tek. Buranın da bütün smoke'larını da flashlarını da bilirim ha. Bak mesela. Bak şuraya getiriyorsun şöyle. Nasıl? Şuraya yak adam gelmesin kanka. Bas şimdi buradan. Şuraya bir nade. Maksat smoke açmak, yanlış anlama.
Takım kötü ki basmıyor ki amına koyayım. Takım kötü ki amına koyayım. Takım kötü baba. Hep de kötü takım geliyor. Amına koyayım böyle oyun ya kanka. Sikeyim ya. Of.
B to A.
Oynanmaz bu oyun ya. Oynanmaz bu oyun kanka ya. Ya bilenle oynayacaksın kanka. Bilen adamla oynayacaksın. Baksana. Arkada bekliyor kanka adam. Helal kanka, güzel bait. Solda lan, solda lan, sol left.
Let's go, you can go A.
Let's go okay. Dedi kanka, git A'ya git diyor yani, bildiği bir şey var. Ah be kardeşim. Ah be, takım kötü baba. Takım kötü baba. Dedim ama. Ömer'im sen 10 level ol, yediğin vuruşları sonra görürsün. Hiç görmedik hayatımızda 10 level kanka valla. Helal kanka. Baba yediğim vuruşlarla bir alakası yok ki. Ben map oynamadığım için şunu bilmediğim için bunu. Performans bekleme zaten benden. Hani hadi Dust gelse bir şeyler yapardım yine. Sakso yapıp çektirirdik adamlara da Dust gelmiyor baba.
Bomb. Two mid, two mid rush, two mid rush.
Bombayı alıp geliyorum. Tavuğa bak, bombayı almış pezevenk.
Mid die, mid die.
Tamam. Ama ben mi?
Go mid A. Mid A go.
Hadi bakalım.
Speed speed.
Bas direkt ya, bas bas.
Shift, shift, shift. Shift yellow.
Go go faster, go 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 go
Bro what the fuck are you doing? Rush amına koyayım.
Shift.
go go go. Go one temple, go faster.
Oğlum rush da.
Kanka Türk değil adam.
Let's go A, let's go A fast.
Amına koyayım infom var sikik.
Let's go A, yellow.
Yeah.
Yellow, oh my god. Yellow, what the fuck are you doing?
Yeah, shift.
Shut up, Russian piece of shit.
What the fuck?
Ananı sikeyim, sus lan. Orospu çocuğu koşsana amına koyayım, yarak gibi bekliyor la. Info var amına koyayım, adam AB'de ya. Salak herif ya.
Kardeş yapacak bir şey yok. Bu kadar.
Enti enti güzel adam.
Bu adama rağmen bu kadar iyi oynadı.
Yok lan yarrak gibi oynadım.
Nice yellow, what?
Bir yarram yapmadım da amına koydum ya.
Why?
İki info var hala bekliyor orada ya.
What are you doing? Bro, I say you go away.
Lan sus orospu çocuğu sus. Mavi blue sus. Shut up. Orospu çocuğu shut up.
Blue, what the fuck are you doing man? I know two in what the fuck are you be?
<laughs> Come on, guys, what the fuck?
I have information. Salak amına koyayım ya. Abi salak oğlum lan oyna, ben dedim abi ya takım kötü ama. <laughs> Bir de beni fişekliyor kanka, iyiydim falan filan. Hiçbir yarram da yapmadım ama. <laughs> Ne diyorsun, sızdık mı? Abi sik gibi ya. Sik gibi ya amına koyayım. Sik gibi ya. Hile amına koyayım. <laughs> Rezilliğim ortaya çıktı amına. Abi Mac'ten mermisi gitmiyor bak, ben sana söyleyeyim. Bende hata yok. Mac'lerin mermi gitmiyor. Vallahi gitmiyor. MM'de daha çok gidiyor amına koyayım. Ha şunu MM'de atsam daha çok mermi gitmişti, Allah çarpsın ya. Ya yine de 5 mermi gitmiş aslında. Gitmedi de değil de. Ya nasıl yürüyemiyorum yarram. Koşuyorum ya, görmüyor musun? Ah şöyle hızlı alsam ikisini birden alabilir miyim acaba? Alamadım. Tamam ya. Tamam. Oğlum tamam. La ben City takımıyız malak malak. Nasılım ama delikanlı gibi bak. İşte boyan çıktı. Ya hayır ya, şu map'i hiç oynayamıyorum kanka ben.
Bu map benlik değil. Lan ne oluyor? Ya sik kafalı ya. Blokluyor oradan, hareket edemiyorum. Döndüm amına koyayım, yine kör oldum. Ne ayak? Hop amına koyayım, balkondan bakacak bir anda. Flik attım oraya.
Main, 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 main. Main, back.
Sen nasılsın eşekçik?
Connector.
Vallahi neden yaşadığımı bilmiyorum.
Ah, ne oldu eşekçik, anlatsana.
Mid.
Eşeği dinleme, haval, eşeği dinleme. Eşek yalancı.
Flash.
Ya sik bir beşe şimdi dur amına koyayım. Önümü göremiyorum zaten, bir de ses basıyorsun ya. Yere hızlı gibi girmeyi denesek ne yapsak ya? Gire giremiyoruz amına koyayım.
Kanka connector'ı vuracağım, AWP'yim.
Tamam.
Ona göre oyun kurarız ya sonra.
Tamam kardeşim, ben de B'ye vuracağım. Ben zaten iyiyim bu map'te ya. Ben B'yi alırım kanka. Sen al orayı. Vurdun mu kanka?
Vuramadım kanka.
Very bad molly.
Nice. AWP without armor, bro. Nah.
Ya Dodep konuştuğun kadar oynasan amına koyayım. En az 7 kilim vardı ya. Abi Allah çarpsın MM'de daha iyi mermi gidiyor ya. Sana yemin ediyorum amına koyayım. Bak çok netim yani şu an. Şu an çok aşırı netim ya. Gram yalanım varsa. Pornoya döndük ya. Ne yapacağız? Adamlar götten sert sikiyor amına koyayım. Ya bir yere basalım diyorum, yine midde takılıyoruz lan. Girin amına koyayım bir yere, bir kere öyle deneyik ya. Olmuyor olmuyor babam, olmuyor. Low HP ya. Konda. Main'de. Neresi orası amına koyayım bilmiyorum ki. <laughs> Bilsem söyleyeceğim, bilmiyorum ki. Kamera he. He kamera. Kamera kamera. Kamera kamera kamera. Temple tamam güzel. Tapınak. Tamam baba halledeceğiz ya, dur bakalım. Takımın bütün yükü üstümde baba. Adamlar aşırı rahat ya. Adamlar çok rahat amına koyayım ya. Aşırı. Ama şimdi City'ler bir de öyle düşün. Ben birazdan City'ye geçtim de. Kanka hep beraber A'ya koşsak mı ya? Ne diyorsunuz? Bir öyle deneyelim.
Olur kanka.
Allah ne verirse bir koşun deneyelim ya. Mid'de ölüyoruz full.
Go Eire rush.
Okey man. Onayladığımı söyleyeyim de anlasınlar diye. Anladın mı? Öbürküler de gelsin. Lan geç!
Low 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 low.
Ne oldu amına koyayım?
Site var bir tane, bir tane yukarı var.
Tu kamera.
Camera.
İki kamera var. Kamerayı öğrendik abi, güzel. Çabuk kapıyoruz ya. Ananı sikeyim lan bu sefer de hepsi abi, ananızı sikeyim. 5 kişi mi tuttunuz baba, bu ne? Sol gelecek. Ano'da City oynamak çok mu zor hani üstte? Lan siktir git, adamlar daha kolaydır inşallah. Olsun oğlum, hepsi şey yani. Anladın? <laughs> Tecrübe. Tecrübe diye bak. Abi silah çekilmiyor. Silah silah. SSG'de ben midi indiririm aslında bu arada. Sana kötü bir haberim var. Burası team map'i deme lütfen amına koyayım. <laughs> Lütfen burasının team map olduğunu söyleme bana. Çok üzülürüm. O ne lan?
Ya ananın amına koyayım kanka ya. Şunu ye bari ya. Şu bari gitsin be biraderim ya. Üzücü. Bundan daha ağır team map'i yok. Ananı sikeyim. Ne yapacağız? Bu team map'i olma ihtimali yok buranın. Daracık daracık girişler var kanka. Ne team amına koyayım? Ya ben bu amına kodum Face'ine girdim de veya başka bir map'e girdim de neden amına koyayım yine en iyi oynayan ben oluyorum? Yani en iyi oynayandan kastım. En çok kill'i niye ben? Neden bir kişi taşıyamıyor bu amına soktuğum oyunda? Bir kişi gibi 50 atsın ya amına koyayım. Garip. Bir önümü görebilirsem inşallah. Öldük kanka zaten. 6 vurdum zaten de en çok vuran 8 vurmuş. Anladın mı? Dediğim olay o yani. Niye gibi birisi 50 vurmuyor amına koyayım? Yo var mı hilesi olan ya? Abi hep böyle oluyor ya. Bu amına kodumunun face'ine hep hizmete vuruyorum ya. İnsan gibi vurmuyor orospu çocukları. Takımım hep insan gibi ama kanka hiç problem yok takımımda maşallah. Hiç böyle 50 atan olmuyor ya dediğim gibi. Herkes insancıl oynuyor. Herkes bir kill alıyor.
O şarkı aldı.
Ananızı sikeyim be birader be, ananızı sikeyim. Nesiniz amına koyayım ya. Şu karşı 5 mi kanka sence amına koyayım? Ha? Bunun karşı harbi harbi 5 levelmiş şimdi herkes kanka. 4 levelmiş şimdi karşıdaki herkes hocam. Benim ebemde gördüğüm 4 leveller önünü göremiyor amına koyayım normalde ama. Ha? Ha 4 level başlangıç leveli oluyor ama kanka. Enteresan garip.
Blue.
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 Baleyu.
Bro, go sleep, okay?
Bro.
Baksana kanka adam Deagle aldı amına koyayım yani. Ne diyeyim ki amına koyayım? Ha benimkinin bilgisi de bu amına koyayım. Dildo'ya geçtim hemen. Helal lan Kofik. Pozisyon bilgim zaten zayıf oğlum. Pozisyon bilgim iyi demiyorum ki burada. Leş gibiyim amına koyayım. Ona laf yok. Mid one. Ses duydum gibi oldu da bir. Gel artık, gel artık ananı sikeyim gel. Buna kodumun oğlu ya. Orospu çocuğu shift'le amına koyup sürünüyor orada ya.
Orospusun işte. Orospu. Götünü siktiriyorsun orospu.
Karşıda en yüksek KD 1.26. Adamlar normal. Siz çok kötüsünüz kanka. Kanka 1.26 KD düşük mü amına koyayım? Anlamadığım şey yani çok garip kanka. 3000 o kadar bu kadar sağlam değildi. Kaç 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 geri kaç geliyorsa yanıcım var.
One more, one more. We have the bomb.
Flash attım.
Two me.
Come here.
Şuradan atlar mı diye korktum bir an kanka acaba. Tamam ya biz city map'iyiz zaten kanka. Aman beni vuruyor lan o. Sikerim ha. Kanka eleman silah çekmiyor. Challenge yapıyor.
Evet.
Orospu çocuğu ya. Sen bir orospu çocuğu. İdina koy. İdina.
Иди нахуй, puta madre.
Takıma bir tane yabancı geliyor. Yaptığı şova bak orospu çocuğunun ya. Ya karşıda Smurf var zaten kanka. Normal değiller belli amına koyayım. Kaç tane?
На.
Oh oğlum bu normal şey oynayışı değil kanka. İmkanı yok amına koyayım. 4'te bile oynayışı bu değil amına. Biliyoruz kanka. Pik atamıyorsun adama. One more. İkisi de site'da B'de.
One low.
Baksana şarjör değiştirerek giriyor bizim kanka.
Kaldı ki orospu çocuğu.
Premium mu alayım sonraki maça?
Last low.
Sonucu nerede lan?
Helal lan. Bala göte bir tane eşya gitti <laughs> amına koyayım aradan helal. Ya premium alsam ne olacak ki? Ya sürekli oynamayacağım. Boşa gerek yok yani bence. Ya bunda da hep smurfler gelecek ama yani haklısın. Ya Dust olsa yine çok sikimde olan bir şey değil de ben oynayamıyorum oğlum. Bunu nerede nasıl oynayayım? Halledeceğiz ya. Premium'da maç seçebiliyorsun evet. Ben aynen öyle baba acıkırım, acıkırım diye sıçmıyorum amına koyayım. <laughs> Duvara çarptık analiz. Ya şimdi ananı sikmeyeyim de ne yapayım yani ha.
Long geldim.
Geldim.
Bilmiş olabilir, dikkat edin.
Orospu evladı nasıl smoke attım buraya? Her yerim kapalı, her yerim, her yerim. Smoke'tayım göremiyorum.
Connector.
Senden AWP istiyor.
<laughs>
Dünyanın en komik şakasıydı ya.
Drop please call.
He. <laughs> Helal ya. Ne adam ya. Gece gece güldürdü vallahi. <laughs> 8 rounddur para biriktiriyorum. Ohe. Oh my god. Helal lan.
Stairs, stairs.
İşte bu be. Böyle bir tane ibne lazım bize.
CT.
Oyun kasıyor ya. Niye anlamıyorum, oyun kasıyor.
Halıda.
Halıdaymış beyler.
Stairs, stairs left.
Halı burasıdır herhalde diye düşünüyorum.
Stairs left.
Oğlum adam elema infoyu verdi aslında da ben Stairs'in neresi olduğunu bilmiyordum. Halının İngilizcesi ne?
Drop me AP, I have good spawn, please.
Okey.
Yes, yes.
Gidiyorum B'ye.
Sure.
So fuck dump.
Öf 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 öf. Carpet. Halis.
Okay, go mid.
Carpet. Tamam carpet diyoruz ya birader. Corpat. Hemşireyim, nöbetteyim, vaktim yok. Anca giriyorum yayına. Eyvallah Furkan'ım. Hoş geldin.
YB1.
Sus lan, ben alırım tek başıma yarram. AP oyuncusuyum ben. Attım yarraktan pik. İyi clear la. Yapma lan oğlum, 5 kişi tutuyoruz orayı. Ne yapıyorsunuz lan? Yapma lan. Hadi lan Gumbit yaparsın lan.
Good boy, good boy.
Nasılım kanka, bir alkış gelir mi?
Good boy.
Bir alkış gelir mi baba?
Good boy.
Eyvallah kardeşim eyvallah. Oğlum Gumbit Türk değil miydi lan?
Adamlar yalıyor bak şu an.
Oğlum Gumbit yabancı, ben Türk sandım lan.
Yellow, please, let's go in draw, please.
Allah'ın vereyim.
Oh, ah, ah.
Adam zehir zıkkım olsun. Ver! Deli amına koyayım hala good yellow falan diye. <laughs> Tamam göt kalkıklı olmasın hemen çünkü B gelecekler, hepsini bir daha almam lazım.
It's not B, it's not.
Mid var.
It's not B, блять, fucking idiot.
It's retake, it's retake. Maybe one. One more.
Ananı.
Shut up, shut up, fucking piece of shit. Shut up, just shut the fuck up.
You fucking idiot. I say for you go
Bro, report, report.
Just shut the fuck up, just shut the fuck up.
upstairs and you fucking idiot.
Herkes inanmıştı değil mi alacağımı kanka bir de. Ama olmadı ya. B gelmediler, döndüler direkt oradan A'ya. Oğlum bunlar B gelmiyor ya. B gelip oradan da A'ya döndü ibneler. Ah! Tek başıma B tutuyorum lan. Neyim lan amına koyayım ben? Bak şimdi tak diye öleceğim ama. <laughs> Mamo. Herkes de atamaz ona ha oradan yani. Bilginiz olsun. Ömer senin bu çar hileli, ondan banyo bence. Yok be oğlum, bizim elimiz kuvvetli. Elimiz kuvvetli. Oğlum hani burası ağır T map'iydi? Hani TA map'iydi burası? TA map'i değil. Bunlar bu sefer bekleyip B'ye girebilirler. Az önce beklediler pikimi. Bu sefer ben sana söyleyeyim, bekleyip bekleyip götten dalacaklar. Bence.
Yes, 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 yes.
Thank you. Bak nasıl anlıyor hemen ibine.
Gelmiyorum kanka ben sana.
Abi felaket bir FPS düşüklüğü yaşıyorum. Neden bilmiyorum.
Уходи, уходи, уходи. Уходи, уходи, я гранату закину.
Ping gösteriyor. FPS niye göstermiyor? Neyse siktir et, şimdi birazdan ayarlarız.
B, B, B. Last B. Ah.
Bir daha one more.
B.
One more Peter.
Nice abi.
Very nice. I go connector.
Bak B'de iyiyim ama A gideyim bu round. Round sanki A gibi. Biliyordum bekleyip bekleyip B'ye girecek. Ben söylüyorum ama yani bak okuyorum oyunu. Koşullar kötüyse diyor, koşullar iyiyse yap.
Play.
Her zaman yaptım. Okey tamam, şimdi gözüküyor. Oğlum bu ne? 300 FPS oynuyorum. Niye böyle oldu? Aa belli ama sıkıntı var yani.
It's A. Fast A, fast A, fast A.
Babacım bir yardım etsen arkamdan. Vallahi aldık round'u ya. Bak ben senin için geldim oraya. Vallahi ölmediği gittim kendime yattım ya. Dönmüş olabilirler. Bomba düştü mü? C4. Maybe rotating. Be careful. Mid one.
Don't peek, don't peek, don't peek, don't peek, bro. Don't peek, bro. Don't
CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? OMEREDICYT kodunu kullanarak beleş 70 cent kazanabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum çekilişlere katılmayı unutma. Unutma katılmayı. Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
peek, bro.
Morty ne yapıyorsun baba?
C, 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 C.
Babo.
29.
Fast, fast, fast.
Two side. Abo Morty ne yapıyorsun? Nade'in var. We have nade. Inside bir an.
One gonna be a main, one gonna be main, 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 main.
Main var. Nice abi. Altında side'da, altında hemen.
Low HP. Yapma oğlum. Deagle'la oyna işte bak, low HP diyor. Zıpladı. Low HP bro.
Take pistol, блядь.
Nice lan. Kafanı sikeyim. Mal gibi oynuyorsun ama. Bu çocuk çok kötü amına koyayım ya.
Let's go, guys.
Dümenden alıyor.
Come on, come on. Yellow, yellow. Don't buy, don't buy, don't buy, don't buy, don't buy.
Yes, yes, yes. Okay.
Sell, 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 sell.
Okay, okay. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you.
What the fuck? What the fuck, dude?
Bu adam çok iyi adam ya.
Yes, yes. Drop for yellow.
FPS. Ana benim FPS mi sınırlı? Ciddi misin amına koyayım ya? Harbiden lan. Bir.
B, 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 B. Fast B, fast B, fast B.
SB. Come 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 come.
One more. Deagle'ı çekemedim elime. Hala aynı kanka. Site.
Nice.
İyi, orada karbonu takmışız. Lan sanda lan. Yapma lan. Lan yapma lan. Allah kahretsin, şu round keşke ölmeydim ya.
No, no, yellow. Buy AP for you.
Var ya, I have money, thank you.
Drop MP9, MP9 for green. Play accurate.
Attım bir tane MP4, MP9, MP3. <laughs> Anan aman amına koyayım, MP4 ne? <laughs> Uzuyorum götten.
Nice, good job.
Nice, bro. Wait, wait, wait.
Devam etme kanki, dön.
Accurate, accurate. Okay, let's go, let's go.
Tamam, kondan geliyor.
Fast B, fast B.
Gelmek üzereyim, yönlendir beni.
Not B, not B.
Main kanka. Main'e yapıyorlar.
It's fake, it's fake.
Mide döndü biri.
Sen kaç oradan.
Playtime, playtime.
Kaçtım ya, dümenden sıkıyorum.
30 seconds. Playtime.
Hala main var. Come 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 come.
Hala buradalar. Ve
It's B, it's B, it's B, it's B, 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 B.
Biz biz biz.
Fast, fast.
Ne oldu lan?
Run, run, run.
Ya FPS çok sıkıntı ya. Morty gerek mi?
Let's go. Nice. We win.
Nice.
Easy.
Nice. Let's go. Face club.
FPS max 0 yazıyorum hala. FPS'te sıkıntı var ya. Ne diyor? Oğlum FPS max 0. Ananı sikeyim, yanlış yazmışım ya. Oğlum ne mal adamsınız. Oğlum ne bileyim ben daldım amına koyayım. Arap. 330 FPS'in neresi sıkıntı? Ben 360 Hz kullandığım için bana sıkıntı kanka. Kasıyor. Bir.
It's B, it's B.
It's B.
Döndüreceğiz onları. Dönüyorlar ya. Rotate. Not be.
No, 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 B, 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 B.
Bir.
Orange fast, orange fast.
hala buraya bir şeyler atıyorlar. Water'da.
Save, save, save.
Water var.
Yapma ananı bacını sikeyim. Yapma ya. İşte adamlar taktiksel girdi kanka. Mesela anladın mı? Şunu bizim takım yapamaz. Neden? Adamlar biliyor. Adamlar biliyor mesela. Bu kadar bilseydik birkaç round alırdık. City'de oradan çevirdik. Ama hala kasma yaşıyorum. Tam sıkacağım ama koyayım kasıyor kanka. Free koyamıyorum.
We need one round.
Tamam ya, bu sefer B'yi tuttum ben.
Let's go.
Sen adam mısın diye sordun herhalde kanka. Biraz uzaktan tutalım bu sefer.
Baksana nasıl kasıyor. Amına kodum şeyi.
Geliyor hayvan gibi.
Go mid, go mid, go mid, blue, go mid.
Mid mid mid.
B smoke, B smoke, B smoke.
Two mid rush.
Bekliyor. Smoke bek midden.
I don't know, I don't know.
My bad ya. My bad ama yani burada da beklemezsin. Aptal orospu çocuğu ya.
It's A, it's A, it's A, it's A, it's A, it's A.
Ben geleni karşılayacaktım. Bir tane daha çıktı amına koyayım oradan.
It's A, guys.
Orospu çocuğu ya. Vallahi tilt etti şu an beni ya.
I think it's rotate on A.
Oğlum burası mı çok parlıyor? Adamın çarı mı parlıyor anlamadım. 7 ay hep burada mı geziyor? Bu adamı izleyince çok parlıyor.
Main, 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 main.
Bıçak bu kadar etkiliyor mu birader?
Yeah.
This is best.
Abi ne yaptın amına koyayım? Tu kamera. GG ya. Ulan o kadar ele aldık kaldık. Uzatmadan hepsini verdik. Ananı sikeyim. Bu ne şimdi ya?
Round.
Benim o 4 kill fişekledi ama. Ne diyorsun? Benim o 4 kill biraz fişekledi takımı. Oradan bir gazı aldık. Bir round daha öyle bir çakabilseydim oradan bile giderdi de çakamadım bir tane daha. Bu last değil mi oğlum? Takım değiştirmeyeceğiz mi? Niye bu şey yapıyor? Save'liyor. Takım değiştirmeyeceğiz mi şu an? Yanlış mı biliyorum? Yanlış hatırlamışım. Üçüncü el değil mi oğlum bu? Orospu evladı gibi oynuyor karşı takım amına koyayım var ya.
Orange, full buy, full buy. It's last.
MP9 attı yere ha. Girdi be. İnbi. Ya siktir git be oğlum ya. Kona geliyor bir tane. Bir tane mid var.
One connect.
Dayı ne yapıyorsun amına koyayım? Şuna bir yardım et artık ya. Abo. Mermisi bitti. Bir pik daha atıyor kanka. Nasıl?
Let's go.
Bir tik yerine kapalıda mı oynuyor? Ciddi misin sen ya? Oyun desek buradan. Tamam düzeldi. Değil mi?
Come on, full A, full A. Let's go.
Allah Allah, exeklemiştim ben buna ya. A mı basalım diyor. Yapalım mı?
Only A, full round. Let's go.
Tamam bakalım. Ya T'de birazcık oynasaydım. Çok az bir şey oynasaydım harbi almıştım. Hiç oynayamadım. Çok da zor amına koyayım T oynamak.
Bence rotate atalım abi. Uğrayalım buraya.
Bro, oh, I say go away.
Oh no. Ballerino cappuccino. Bir şey sorabilir miyim? Benim AK ne oldu kanka?
Let's go fast.
Benim AK nereye gitti kanka?
Wait, wait, wait.
One was connector.
Dillovan.
Heaven dead. Side.
Side. Nasıl smoke? Az önce götümden salladım. Side dead. One kamera kamera. Kamera kamera kamera.
Nice.
Delikanlı gibi smoke nasıl kanka? Benim ihtiyacım var mı abi bir şey bilmeye? Tecrübe oğlum, tecrübe tecrübe.
Play with team, please.
Oğlum biz bu oyunun kitabını yazdık. Sonra gittik ikinci cildini bastık bunu. Anladın? Krokodilo Bombardino. Aynen öyle. Aynen öyle baba.
Say.
Bak.
Like connector AVP.
AWP.
Zınk. 7 neydi mesela?
Why? Oh, why we don't go with team?
Oh no.
Bak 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 bak.
One more, one more. Left. Ayıktım onu da. Go rotate amına koyayım.
Go B, go B.
Go B, go B, go B, fast, fast, fast.
Ya krokodile bombardino. Öbürünü de vursaydık güzeldi de. Two template. One side. One template. Nasıl ama öğrendim ben bütün infoları?
Why we don't?
Oh no. Cappuccino. No. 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 Sakso. Template diyor amına koyayım. Template değil mi? Yarrağımın kafası. Az önce info vermedim oradan. Template değil mi orasının çıkışı? Sikik oradan ses duydum. Onun infosunu verdim. Göt veren amcık gibi ne yavşak göt sikik. Çok biliyormuş gibi konuşuyor. Neyse. Temple pardon. Tamam Temple amına anlamıştım. Template dedim ben yanlışlıkla. Tamam. Temple. Amına koydum yarrakları çok biliyorsunuz ya.